Telus'ta örgütlenme çalışmamız Çağrı İş Sendikası tarafından sabote edilmeye çalışılmaktadır. Gerek antidemokratik sendika yasalar ve gerekse birçok keyfi baskı uygulamalar söz konusu olduğu bu koşullarda iş kolumuzda örgütsüz on binlerce işçi dururken bu sendikanın DİSK Konfederasyonu ve İletişim İş Sendikası hakkında asılsız ve yalana dayalı propaganda yürüttüğünü öğrenmiş bulunuyoruz. Bu saldırı sadece sendikamıza karşı değil, aynı zamanda konfederasyonumuz DİSK'e karşıdır. İletişim İş kolunda çalış-, çalışanlara çağrımız şudur. Birliğimizi bozmaya çalışan bu tutumlara karşı uyanık olmalı ve ne koşulda olursa olsun birliğimizi korumalıyız. Ağır koşullarda kuralsızca ve uzun sürelerde çalışmak zorunda bırakılıyoruz. Neredeyse günlük olarak vardiyaların değiştirilmesi sorunu vardır. Keyfi uygu-, izin uygulamaları, keyfi işten çıkarmalar ve mobbing gibi onlarca sorunla karşı karşıyayız. Bunun karşısında insanca yaşayabileceğimiz ekonomik ve sosyal haklara sahip olmak üzere yürütmekte olduğumuz sendikal örgütlenme çalışmamızı ısrar, ısrarla sürdürmek durumundayız. Ee, Teleperformans, Webhelp gibi uluslararası e, şirketlerde çalışan çağrı merkezi işçilerine buradan bir selam e, göndermek istiyoruz. Buradan onları desteklediğimizi e, söylüyoruz. Dünyada işçi sınıfının taleplerinin hemen hemen ortak talepler olduğunu görüyoruz. Bugün biz de iş saatlerinin uzunluğundan bahsediyoruz, yaptığımız iş yükünden bahsediyoruz. Ee, Yunanistan'da tele, teleperformans işçilerinin talepleri arasında otuz beş saat çalışma iş günü, haftalık otuz beş saat çalışma e, talepleri var.
Karşımıza çıkan bu sahte sendikalara karşı mücadelemizi en büyük boyutta sürdürmek, A K P'nin korkulu rüyası olan örgütlü toplumu yaratmak için mücadeleyi her alanda yapacağımızın sözünü buradan veriyoruz ki patronlar DİSK'ten korktuğunu bir kez daha ifade etmiştir. İşte e, serbest bölgede Çiğli'de e, Birleşik Metal İş Sendikamız GATES işçileri sekiz Mart'tan beri grevdedirler. Bugün patron bakanlığa yazı yazmıştır grevin iptal için. Grevimizden korkanlar, direnişimizden korkanlar insancı yaşayacak ücret istemeye gelince patronları olarak gördükleri A K P iktidarının bakanlarından grevin iptalini istemektedir. O grev iptal edilse de fiili grev sürecektir.